Herkese merhabalar. Sizlere bugün sayı balonları, çeşitli uçan balonlar şeklinde balonlar var. İnternet ortamında da alabileceğiniz şöyle. Bunları nasıl şişireceğinizi çok ufak basit bir triği var. Onu göstereceğim. Şöyle göstereyim. 4 sayı balonumuz var şu an. Bu tip balonları internet ortamında aldığınızda veya elinizde varsa havası inebiliyor. Uçan balon şeklinde aldıysanız bir süre sonra sönebiliyor. Bunu helyum gazıyla da tabii şişirseniz tekrar uçabilir. Fakat helyum gazı olmadığı durumda normal bir balon olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle 4'ün en alt kısmında mesela veya sizin elinizdeki herhangi bir yerinde şöyle bir dil göreceksiniz. Basit bir yöntem var, onu göstereceğim. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Eğer bir arayış içindeyseniz. Bunu şişirmek için şöyle bir sert bir kamış, balon tutacaklarından varsa onları kullanmanızı tavsiye ederim elinizde. Yoksa diğer bunlar sert. Bunlar çok daha uygun oluyor. Buradan şişireceğiz. Aynı zamanda. Sert kamış. Sizin elinizde normal basit kamışlar varsa da dikkatli bir şekilde bu şeyi yapmanız uygun olacaktır. Aksi takdirde kırılıp bükülebiliyor. Çok rahat, klasik bir şeyler içmekte kullandığımız kamışlar. Şu şekilde beyaz bir şerit var şöyle. Veya herhangi bir renkte bir şerit görebileceksiniz. Şu an elimizdeki olandan örnek verelim. Bunun şuradan bu halkaya beyaz şeridin arkasından sokacağız. Beyaz şeridin arkasından soktuktan sonra şu gidiş yolu şöyle göstereyim. Biraz sert iterek sokmaya devam ediyoruz. Bunu düz bir zemin sağlayarak elinizle destek verip bu şekilde beyazın arkasından geçirdikten sonra içine doğru itiyorsunuz. Belirli bir yere kadar girdikten sonra bunu ağzımızla üfleyerek şişireceğiz. Ve sonra burayı yapıştıracağız. Bu içinde yapışkan var. Elinizle düzlediğinizde yapıştırıyor. Burada da bir ufak önlem alırsanız uzun vadede bu şişik bir şekilde kalacak. Şimdi şişirme işlemine ben başlayayım. Şişik halini de görelim. Bunu taktıktan sonra yavaş yavaş şişiriyoruz.
Şu şekilde şişirme işlemi tamamlandıktan sonra şöyle göstereyim. Sayı balonumuz şişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu şöyle çekiyorum. Çıkardıktan sonra şu kısmı içi yapışkanlı yapışmasını sağlıyoruz. Ve bu kısmı da şöyle kıvırıyorum. Burası çok önemli değil ama ben buraya bir bant yapıştırıyorum. Ve sayı balonumuzun bu şekilde şişik kalmasını sağlıyoruz. Bunu indikçe şişirebilirsiniz. Tabii bu haliyle uçmayacaktır. Benzer şekilde helyum gazıyla şişirirseniz tekrar uçar. Helyum gazı pahalı bildiğiniz şekilde. Bu uçan balon şeklinde aldıysanız da söndükten sonra bu yöntemle şişirip tekrar kullanabilirsiniz. Normal bir balon gibi. Ağzımızda çok rahat şişirebiliyoruz. Herhangi bir pompa yardımıyla vesaire de şişirebilirsiniz. Şu sert çubuklar gösterdiğim gibi bunlar oldukça kolay işlem yapmanızı sağlar. İlk itiş sıfırdan açıyorsanız biraz zor olabilir. Yırtmadan yavaş yavaş yapışkanların arasında iterseniz hiçbir sorun olmayacaktır. Çok yavaş, yeni bir balon açıyorsanız çok yavaş itmeniz lazım. Sadece en önemli kısım o. Bir de şişirdikten sonra ikinci ve üçüncü şişiriş ise şuraya bantlamanız size uzun vadeli kullanım için yardımcı olacaktır. Onu söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.